Eyzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. İnne mekenne lehu fil azzi ve atinahu min kulli şeyin sebebi Hatta iza belagha maribe ve cede hatarubu fi aynin hamiyeti ve vecede indi hakavma. Kulna yazel karneyni imma en tuazzibe ve imma en fihim husna. Kale emma men zaleme fe sefe nüvazibühü süme yuraddu ila rabbihi fe yuvazibühü azaben nükrem. Ve emma men ve amile salihane fe lehü ceza enil hüsnem. Ve senekulu lehü min emrina yusrâ süme etbea hatta izâ belega matliya şemsi ve cedihat çatlu'u ala kamillem necallehü min dunihe sitrâ. Kezalik ve kadehatna bimaledehi hubra. Sümme beya sebebâ. Hatta iza belega beyne ve cede min dunihima kamella yekadune yefkahune kavle. Kalu yazel karneyni inne yecuce ve mecuce musidune fil azı fel necalu leke harcen ala enteceale beynene ve beynihüm seddem. Kale mekenni fihi rabbi hayrun fe ayinuni bi kuvvetin ecal beyneküm ve beynehum razm Atuni zübera le hadidi hatta iza sava beyne sadefeyni kalem fühü hatta iza ciyalehü naren kale atuni ufrig Fe mestahu ey yaseruhu ve mestecahu lehu nakba. Sadakallahu